Yiğit Talha ne yapıyorsun? Kum yapıyorsun. Hadi getir onu şuradan kaydıralım. Gel. Şuradan çık hadi annem. Çık şuradan. Kaydıralım. Hadi çık oradan sen. Bak bak ben.
İçine kum bak.
Gir de hadi kum koy içine. Dök hadi kumu içeriye. Dök dök dök. Aferin. Yiğit Talha. Yiğit Talha bak bak bak. Şşş. Bak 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 ne yapıyorsun?
Kum yapayım.
Evet. Gel kepçeyle kum dolduralım gel. Gel gel kepçeyle kum dolduralım. Bak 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 Yiğit Talha bak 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 gel. Gel. Bak bu kepçeyle kumu koyalım.
Akamıyorsun.
Hadi annem kumu kaldıralım. Doldur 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 doldur. Aferin. Kamyona koyalım getirelim getirelim. Dur annem dur annem dur ben getiriyorum. Olmadı. Bir daha yap bir daha yap. Al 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 al. Olmadı. Dur annem ben yapayım dur. Bak bak bak. Dur dur annem dur annem. Kumu alalım. Dolduralım. Sen de yap hadi. Yiğit Talha. Koy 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 koy.
Annesi,
Efendim annem.
annesi, ama küçük çıkardı ya. Kedi,
Baykuşa kum mu koyacaksın? Hadi koy git de koy hadi git de koy. Kürekle koy hadi koy koy koy. Doldur hadi doldur annem doldur doldur. Baykuşlar kum doldurdu Yiğit Talha. Bana bak bir.
kedi, kedi de, ne?
Bu ne Yiğit Talha? Bu ne?
Kedi,
Evet kertenkele. Bu ne?
kedi de çocuk.
Evet kedi çocuk. Bu ne?
Baykuş.
Aferin sana. Gel gel bunlara kum dolduralım gel. Kum dolduralım boşaltalım kamyona hadi.
Annesi bak bana, bak kındı bak.
Evet annesi. Çıkmış orası. Al bununla doldur hadi annem. Bununla doldur hadi. Kum doldur.
Anne,
Doldur hadi. Doldur hadi. Öyle değil öyle değil. Bak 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 annem şöyle bak. Doldur. Koy aferin. Kamyona bak. Doldur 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 doldur. Aferin. Neymiş bu Yiğit Talha? He?
gel.
Tırtıl.
Baykuş.
Tırtıl çok tatlı.
Annesi, annesi kamyonu kamyon
Efendim anne.
Öyle olmaz annem, sığmaz oraya, sığmaz. Oraya mı boşaltacağız? Aferin.
Bak hanım anneciğim.
Annem şuradan kumu dolduralım. Gel. Dur. Dur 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 dur. Bekle bekle bekle. Gel kaydıralım hadi, kumu kaydıralım. Gel gel gel. Oradan değil, oradan değil. Bak bak bak. Kaydıraktan kaydıralım hadi. Kaydır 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 kaydır. Aferin Yiğit Talha. Çok güzel oldu. Doldur hadi bir daha.
Annesi kafayı bak.
Hadi çık da kay hadi. Çık da gel hadi. Kay hadi gel. Gel oradan çık çık çık. Yiğit Talha. Yiğit Talha. <laughs> Merhaba. Kapıyı da kapattı. Al buna kum doldur hadi annem.
Annesi.
Kum doldur bunu.
Ama anne. Ama annesi.
Al annem.
Hayır.
Doldur doldur doldur. Bana bak. Bana bak. Getir hadi kaydıralım kumu hadi. Aa, aferin sana. Bana bak, bana bak. Bana bak.
Hı?
Ne yapıyorsun?
Kuma.
Evet. Gel itfaiye ile oynayalım gel. İtfaiye ile oynayalım gel. Kumu getir, itfaiyeye dolduralım hadi. Getir. Yavaş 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 yavaş. Aferin.
Anne adayı.
Bir şey olmaz annem, ayaklarına gel.
Bak atayı burada tuttu.
İtfaiyeye götür hadi, itfaiyeye götür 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 götür.
Anne bak. Sana bak.
Evet evet. Ne yapıyorsun sen? Ha?
Anahtar.
Ne yaptın anne? <laughs> Yiğit Talha o neymiş?
Babacı.
Bakayım bir.
Bak.
Tosba.
Doktor bu nedir?
Kaplumbağa.
Bir tane kafayı
Çek hadi kaplumbağayı annem. Çek çek çek, götür götür götür. Yiğit Talha, Yiğit Talha. Merdivenden çık. Oradan değil, oradan değil. Merdivenden çık hadi annem. Çık merdivenden. Çık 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 çık. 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 Hadi çık yukarıya çık, yukarıya çık. Çık çık çık. Getir buradan kaydıralım kaplumbağayı. Getir. Getir. Kaydıralım hadi kaplumbağayı. Aa, <laughs> Tamam, Yiğit'i de kaydıralım hadi.
Anne yine kaydayım.
Kay.
Anne bir kız.
1, 2, 3. Hoppala. <laughs> Çok güzel oldu.
Annesi.
Efendim anne. Gel hadi şu kamyonu dolduralım. Gel bak bak, kocaman bir kamyon var. Dolduralım mı onu? Getir bak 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 gel. Al Yiğit Talha, doldur hadi. Kamyona doldur bu kumu al.
Anne pembe yani.
Yiğit Talha.
Annesi pembe oluyor.
Yiğit Talha. Kamyona dolduralım hadi, al bu kumu. Bu kumu al, kamyona doldur hadi.
Annesi bu pembe.
Dök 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 dök. Aferin. Doldur hadi.
Annesi döküyor annesi. Anne kafayı nerede?
Efendim. Nerede itfaiye, al da gel hadi. İtfaiye orada. Bak orada orada orada. Aa, itfaiye kum olmuş. Getir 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 getir. Yiğit Talha, o neymiş annem?
Afayet.
Evet, itfaiyesi. Doldur hadi, doldur doldur. Aferin.
Anne.
Aa, aa, aa. Yiğit Talha ne yaptın?
Kaynağını.
Doldur hadi, doldur. O neymiş Yiğit Talha, getir bakalım.
Bak.
Ay çok güzel dönüyormuş o da Yiğit Talha. Aa, kamyona kum doldur hadi. Kum dolduralım hadi bak. Götür kamyona boşalt hadi.
Annesi.
Efendim annem.
Kedi kıyısı.
Dök hadi dök hadi dök. Ay kum eliyor Yiğit Talha. Çok güzel Yiğit Talha. Aa, düştü. Bitti mi? Doldur doldur doldur. Aferin. Aferin annem. İtfaiyeye dök hadi kumu da. Kumu da itfaiyeye dök. Aferin Yiğit Talha'ya.
Anne yaptı?
Ne yaptın? Hadi çık da bir kaydıraktan kay hadi annem. Çık da bir kay hadi. Yiğit Talha. Gel. Kaydıraktan kaydıralım onu da. Getir kaydıraktan dökelim. Getir annem getir. Bak bak buradan dökelim. Bak bak bak. Aa, aa, aa. Buradan dökelim getir. Buradan dökelim annem. Dök hadi. Aa, döktü. Bir de çık da sen kay hadi. Kaydırağa çık da kay.
Anne kapıyı.
Ha, kaplumbağayı mı kaydıralım? Hadi çık. Git hadi git de çık hadi. Hadi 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 bekliyorum hadi. Çık annem. Koy kaplumbağayı koy annem oraya.
Ay ay.
Koy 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 koy. Aferin. Çık hadi. Tut oradan evet aferin. Getir hadi kaplumbağayı kaydıralım. Aa, kaydı.
Annesi, annesi yine kaldı.
Tamam kay hadi annem sen de kay. Aa, Yiğit de ters kaydı.
Ay ay ay.
Aferin Yiğit Talha ya. Yiğit Talha ben gidiyorum sen oyna tamam mı anneciğim? Tamam mı? Hadi görüşürüz. Bir öpücük at annene. Bak da bak da. Yiğit Talha. Görüşürüz. Hoşça kal.
Şaka.
Bay bay.